Evet, merhabalar hepinize selamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok uygun fiyatlı güneş enerji sistemi paketinin mini bir paketin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Şu, öncelikle şu yoktu, şunu şuradan hemen sökelim. Evet, hem teknik detaylarından bahsedeceğim, hem boyutu, hem özellikleri vesaire, fiyatı falan her şeyi size anlatacağım. Önce ama ufak bir kanalımızın jeneriği, sonra video. Evet, tekrardan selamlar. Şöyle söyleyeyim, ürünümüz çok güzel bir şekilde bir paketlenmişti. Zaten burada da gösterdiği gibi maxchem solar nokta com'dan aldık. Ürün Maxchem olarak bu şekilde hazır geliyor. Tak çalıştır bir sistem, güneş enerji sistemi paketi. Öncelikle şuradan hemen şöyle dışarıda şarj kontrol cihazımız var. Telefonun şarjı yoktu. Bunu taktım hemen şarj olsun diye. Bu ne yapabilirsiniz bu sistemle? Sistemin başlıca özelliklerinden bahsedeyim. Burada on iki volttan iki yüz yirmiye çevirmek için de şöyle göstereyim. Sistemimizde şöyle su geçirmeyen bir konumda bir prizi takılı. Buraya montajlı bir şekilde geliyor. Paket hazır bir şekilde geliyor. Siz herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Şöyle bütün her şey bağlantısı falan yapılmış bir paketin kolinin içerisinde size geliyor. Sizin yapmanız tek gereken şey paketten çıkartıp kullanmak. Evet, demin söylediğim gibi iki yüz yirmi volt, şöyle hemen şunu da takalım. Paketin içerisinde şöyle yirmi beş watt bir güneş panelimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Bunun da bağlantıları var. Şurada monokristal diye geçiyor. İyisinden şöyle yirmi beş wattlık bir güneş paneli setin içerisinde takılı bir şekilde geliyor. Hazır geliyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. on amper şöyle bir şarj kontrol cihazımız var. Şunu şuradan çıkartayım hemen. Şöyle anahtarı da geliyor. Paketimiz bu şekilde tak çalıştır bir sistem. Demin söylediğim gibi üç yüz wattlık bir invertörümüz var. on yedi amperlikte bir akümüz var. Buradaki şarj kontrol cihazımız da on amper arkadaşlar. Abax'ın gerçekten kaliteli malzemeleri bir araya getirmişler. Kablolarımızın kalınlığı vesaire çok güzel. Yani yeterli bir sistem. Bunda tabii ki televizyon vesaireden ziyade yani L E D T V iki saat çalıştırılabilir özelliklerini de şu şekilde yazıyor. L E D T V iki saat çalıştırabilirsiniz diyor. İçerisinden paketin şöyle altı wattlık, pardon şöyle göstereyim. Tabii bu dokuz wattlık bir içerisinde hazır bir şekilde şöyle bir lambamız geldi. Hatta şöyle lambayı da takalım. Evet, invertöre çıkmış. Yani iki yüz yirmiyi almak için invertörün şurada ufak bir düğmesi var. Ona basıyorsunuz. Ama on iki voltu burada istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu işimize nasıl yarar? Yani Ne şekilde yarar derseniz de bağ evinde kullanabilirsiniz. İki tane ampul, yani şu şekilde iki tane led ampulü sekiz saat dokuz saat çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda laptop şarj edebilirsiniz. Laptopunuzu komple doldurabilirsiniz. Aynı zamanda telefonumuzu da şöyle takalım. Evet, şöyle telefonumuz da şarj oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, bunu bağ evinde kullanabilirsiniz. Yani elektriğin olmadığı kampta vesaire her yerde kullanabilirsiniz. Şimdi ben Maxkem'le görüştüğüm zaman bunu sordum. Yani bu paketi çok satılıyormuş. Şu an çok büyük revanştaymış. Ukrayna üzerine gidiyormuş genellikle. Bu paket olarak gidiyormuş. Orada işte savaş olduğu için, elektrik olmadığı için işte laptoptur, aydınlatma sistemidir, telefon ve telsiz işte bütün çalıştırmak için çok satılan bir mini paket. Gerçekten çok güzel, çok uygun fiyatlı. Ürünü şimdi geldi, biz paketten açtık arkadaşlar. Yaklaşık bir dört beş saat bunu çalıştırdım. Yani şurada hiç şey yoktu, siz söyleyin adını. Yani bu hiç güneş falan almıyordu. Ofis içerisinde bunu çalıştırdıktan sonra bakın şöyle göstereyim. Yani bir tane diş şurada düştü akünün. Akü falan da çok kaliteli gerçekten. Yani fiyat iki bin beş yüz lira olarak geçiyor. Biz iki bin beş yüz liraya aldık. Bence çok beğendim. Ben gerçekten her evde olması gerekiyor. Yani mesela dışarıda bir kamp yaparsınız, bağ eviniz vardır vesaire. İnanılmaz bir kaliteli bir sistem ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani bir de dolar kuru, döviz kuru çok yüksek olduğu için fiyatı bana çok uygun geldi. Yani ben çok memnun kaldım açıkçası. Alta yorumlar kısmına linkini bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz. Hatta şöyle bir laptopumuzu da bir takalım. Şarj ediyor mu, çalışıyor mu vesaire. Şimdi bir <laughs> aydınlatma. Şu an tabii ki akü şey olmuyor. Ortam ofis içerisindeyiz. Akü, yani güneş panelinden bir enerji gitmediği için akü dolmuyor. Şöyle çevirdiğimiz zaman ışığı falan hafif bir ışıkta bile monokristal olduğu için aküyü şarj etmeye başlıyor. Yani doldurmaya başlıyor. Şimdi bir aydınlatma bağladık. Lambamız yanıyor. dokuz wattmış lambamızın gücü. Bir tane içerisinden böyle bir hediye geldi. Normalde söylemiyorlardı yani bu ampul var vesaire diyor. Şöyle güzel, gayet buradan da teşekkür ederiz kendilerine. Aynı zamanda şimdi mesela şeyimiz de oluyor. Telefonumuzu şarj ediyoruz. Hiç yoktu, kapalıydı. Hem dedik onu dolduralım. Bir de laptopumuzu takalım.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim, bir tane lambamız burada yanıyor. Hazır. Telefonumuz şarj oluyor. Laptopumuzu taktık. Aküsünü söktüm bu arada. Şöyle göstereyim hemen. Akü yok ya, pilini söktüm. Çok özür dilerim bu arada. Pilini söktüm laptopun. Yani şu an çalıştırıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Tabii ki dediğim gibi yani laptop çalışıyor mesela. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Şimdi hem aydınlatma hem telefon hem laptop çok enerji çekeceğinden mesela güneş olduğu zaman laptopunuzun şarjını, telefonunu doldurabilirsiniz. Daha kalan işte geceliğinde iki tane led ampulünüzü takıp işte aydınlatmanızı yapabilirsiniz sabaha kadar. Evet, ben sistemi çok beğendim ve fiyat olarak iki bin beş yüz lira demin söylediğim gibi bir rakamı var.
Yani iki yüz dolar gibi bir para yapıyor sanırım. Yani gerçekten para yapmıyor. Bir U P S fiyatına, U P S yani o kesintisiz güç fiyatına, ki onların wattları daha düşük oluyor. Bu üç yüz elli watt olarak geçiyor arkadaşlar. Yani ben kesinlikle tavsiye ederim. Ya alın, Allah göstermesin bir şey falan olur. Yarın öbür gün elektrik olmaz, bir şey olmaz. Bence her evde bulunması gereken bir ürün diye söyleyebilirim. Aynı zamanda demin söylediğim gibi bağ evi olur, işte ne bileyim yani kampta, çadırda vesaire, istediğiniz her yerde, ormanda vesaire kullanabilirsiniz. Yani ben olayı çok beğendim. Evet, şu an şöyle de göstereyim. Evet, sabahtan <laughs> beri de ampul yanıyor. Şuradaki ampul yanıyor arkadaşlar. Bunda yani kaç saat? Büyük ihtimal dört beş saat falan, e, şu ampulü yaktık yani. Hiç tık demedi. Bir tane düştü. Şimdi hem telefonumuzu burada şöyle göstereyim. Şarj ediyoruz. Hem zaten bataryası olmayan bir notebook taktık. Evet, ürün böyle. Kesinlikle tavsiye ederim. Demin söylediğim gibi yorumlar kısmına ürünün linkini bırakacağım. Evet, kendinize çok iyi bakın. Videomuz bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere.